Merhaba, ben Ayşem Ulusoy. ATC Grup Genel Müdürü, UTİKAD Yönetim Kurulu Üyesi, Karayolu Çalışma Grubu Başkanıyım. Uzun yıllar UTİKAD'ın çeşitli çalışma gruplarında iki dönemde yönetim kurulunda görev almış bir meslektaşınız olarak planlanan 38. olağan genel kurulumuz için yönetim kurulu başkan adayıyım. Bir kadın adayı olarak genel kurulumuzda yaşanacak iki listeli seçim sürecinden duyduğum memnuniyeti ve demokrasiye olan inancımı tüm içtenliğimle vurgulamak isterim. Bu süreçte derneğimize çok değerli katkıları olan tüm eski başkanlarımıza ve yönetim kurulunda görev almış meslektaşlarımıza UTİKAD'ı ulaştırdıkları itibarlı konum için teşekkür ediyor, minnetlerimi sunuyorum. UTİKAD Yönetim Kurulu'ndan gelen bir meslektaşınız ve önce UTİKAD ekibi olarak derneğin bize kattığı değerleri, tecrübelerimizi, çalışma prensibimizi ve disiplinimizi devam ettirerek çalışma ve odak gruplarımızda değerli sektör raporları hazırlayacağız ve sektöre yön vermeye devam edeceğiz. Üyelerimiz ile birlikte işbirliği içinde çok sesli ama çağın gerektirdiği dengeyi kuran deneyimli çalışma gruplarımızdan gelen emek yoğun bir yönetim kurulu oluşturduğumuzu özellikle altını çizerek vurgulamak isterim. Çok değerli projelerle aranızda olacağız. Dileğim tüm sektörü kucaklayan ve ayrıştırmadan uzak, UTİKAD'a yakışan bir seçim süreci yaşamaktır. Güçlenerek çıkacağımız bu seçimden bize olan güveninizin devamını diliyor. Önce UTİKAD ekibine desteğinizi bekliyor. En samimi duygularımla saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Teşekkürler.